Hold up.
Arkadaşlar, Genç Muallim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sözlü mülakat deneyimimizden bahsedeceğiz. Buradan sözü fazla uzatmadan Salih arkadaşıma vermek istiyorum. Kendisi ASEM yani Astsubaylık mülakatına girdi. Mülakat tecrübesinden bize bahsedecek. Evet, söz sende Salih.
Merhaba arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Öncelikle başarılar dilerim. Biz orada aynı zamanda genç muallim kardeşimle Sadık'la karşılaşma fırsatı da bulduk. Onu da yakaladık. Ayrıca bana Başka mülakatlar hakkında bilgi de verdi orada.
Eyvallah kardeşim.
Ona da ayrıca teşekkür ederim.
Rica ederim kardeşim.
Şimdi öncelikle sözlü mülakatım benim saat 8'deydi. Bir de 11 grubu var, sabah grubu var. İşte erkenden içeri girdik. Yani zaten takım elbiseli bir sıra oluyor. Jandarma Astsubay. Bana da Ankara'da zaten tek merkezde yapılıyor.
Evet.
Sıramıza girdik. Daha sonra bekliyoruz yaklaşık yarım saat. Daha sonra içeri alınıyoruz. Bir bankamatik fiş numaratörü gibi bir orada bir cihaz var. Oradan ya görevli söylüyor, görevliye söyleyerek TC kimlik numaranızı ya da kendiniz direkt yazarak oradan fişinizi alıp orada bekleme salonunda bekliyorsunuz. Daha sonra orada önümüzde bir tane LCD ekran var. Bayağı da büyük bir ekran.
Evet.
Orada daha sırası gelen arkadaşların kaç numaralı olduğu, işte hangi komisyonda mülakata gireceği ve ismi yazıyor. O sırası gelen aday hemen yukarı doğru çıkıyor ve
Komisyonlar da takılmış ya adam. Ondan dolayı dedim ben. Sıkıntı yok.
Ha, doğrudur. Ondan sonra içeri girdim. Hani gel dediler. Gel demeden girmeyin. Ondan sonra kimliği istedi oradaki komisyondaki 5 kişiden biri. Kapıya en yakın olan kişi. Kimliğimizi veriyoruz. Daha sonra karşıya geçtim, otur dediler. Oturdum.
Hani ceketimin önünü açtım ve oturdum. Daha sonra hani kendini kısaca tanıt dediler. Hani uzun değil yani çok konuşmayacaksın.
Evet.
Kısaca hani öz olarak işte adım Salih, soyadım Yıldırım. İşte şurada okudum, şunu hani şunu yaptım gibisinden. Daha sonra ek bir soru sormak isterse soruyorlar zaten. Daha sonra bana hani daha önce çalıştın mı? Hani nerede çalıştın gibisinden. Ben daha önce hani Domino's'ta çalışmıştım, onu söyledim. Ondan sonra yer demir gök bakır ne demektir diye bir söz söyledi. Hani onu bilemedim. Dedim ki hani efendim dedim, soruyu değiştirebilir misiniz acaba dedim. Değiştirdiler. Yarından tez yok ne demektir diye sordu. İşte yarının çok çabuk geleceği gibi bir anlam ifade ediyor dedim ama ne kadar doğru bilmiyorum. Daha sonra bana tükenebilir enerji kaynaklarını sordu işte. Petrol, doğalgaz, kömür gibi fosil kaynaklı yakıtlardır dedim.
Evet.
Daha sonra önümüzde bir numaraların olduğu bir kutu var. Oradan bir kutu çektim. Pardon, kutudan bir numara çektim.
Tombola numarası gibi.
30 numaraydı yanlış hatırlamıyorsam. İşte İkinci Dünya işte bölümle ilgili bir soru geldi. İşte İkinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarını anlatır mısın dedi kısaca. İşte anlattım ben de. İşte çift kutuplu dünyadan bahsettim. En sonunda Sovyetlerin yıkılışıyla bitirdim. İşte olan olaylardan, bağlantısızlar blokundan, işte daha Üçüncü Dünya ülkelerinden, çeşitli çeşitli şeylerden bahsettim. Hatta biraz ayrıntıya da girdim. SALT 1, SALT 2 anlaşmalarından da biraz bahsettim. Sonra işte Sovyet Rusya'nın Afganistan'ı işgalinden de biraz hani bahsettim. Hani ayrıntılı olarak. Toplam 3-4 dakika onları anlattıktan sonra kimliğimi verdiler. Teşekkür ettiler. Çıkabilirsin dediler. Çıktım. Hani çıktıktan sonra benim de aynı anda çıkan arkadaşlar da vardı. Hani onları da çok kısa tutmuşlar. Sordukları soru iki kişiyle konuşabildim. Onlar da bir atasözü sormuşlar. Bir de iç göç nedir diye sormuşlar. İç göç, işte dış göç. O tarz sorular gelmiş. O gelen adaylardan. Bazı adaylara da şeyleri, milli bayramlarımızı sormuşlar. Hani onları sıralamasını istemişler.
Evet.
Hani adaylardan belki bu sorular da çıkabilir. Onları o yüzden paylaştım. Bana sormadı ama şimdiden adaylara başarılar dilerim diyorum. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz Salih. Yorumun için ciddi anlamda bizim için faydalı oldu. Şimdi o zaman biraz da ben kendi deneyimimden bahsedeyim.
Ve ben de Salih'le aynı gün sözlüğe girdim. Ben 11 grubuydum. Salih 8 grubuydu. Ancak erken gelen adayları alıyorlardı içeri. Zaten ben oradaki komutanlara söyledim. Komutanım, ben 11 grubuyum. Ancak hani işte sözlüğe geldim, girebilir miyim? Onlar da hani herhangi bir sıkıntı olmaz, girebilirsin dediler. Zaten sözlü mülakat için sadece kimliğinizle oraya gitmeniz yeterli. Salih'in de söylediği gibi ben hemen şuradan slaytı da ilerleteyim. Oraya şimdi takım elbiseyle gidiyoruz. Yani zaten oraya gittiğiniz zaman sizin yani oradaki göreceğiniz ortamda hani adayların %90'ı, hatta %99'u diyeyim, takım elbiseli. Hani burada da gördüğünüz gibi biraz daha protokol dediğimiz resmi bir takım elbiseyle gitmeye sizin de özen göstermenizi ben öneririm. Çünkü hani çok hani düğüne gider gibi gitmeyelim. Hani orada hani çok işte çizgili, kareli, hani renkli takım elbise giyen adaylar vardı. Hani sonuçta biz hani resmi bir görüşmeye gidiyoruz. Hani sizin de genelde başta söylediğimiz gibi biz mülakata gidiyoruz. Ondan dolayı olabildiğince resmi giyiniyoruz dostlar. Neyse, lafı fazla uzatmadan buradan başa gelelim ve şurada sözlü mülakat anıma geldiğim zaman ben de 206. sıradaydım. Yani Salih'ten sonra girdim. Orada zaten bir bankamatik fişi veriyor. Salih'in de söylediği gibi fişte TC kimliğiniz, adınız, soyadınız ve orada sıra numaranız yer alıyor. Oradaki LCD ekrandan sıra numaranız yanıyor ve size hangi komisyonda gireceğiniz, zaten 1'den 12'ye kadar komisyon var. O komisyonlardan birine siz de zaten orada isminiz yandığı zaman belli oluyor yani. Rastgele atıyor zaten sizi. Derken mülakata girdik. İşte komisyonu ben de söylemeyeyim. Orada işte sırayla zaten alıyorlar sizi. Orada mülakat komisyonunun önüne geldiğimde ben kendini tanıt dediler. Kapıyı çaldım, içeri girdim. Selam verdim. Kendini işte kimliğimi istediler. Kimliğimi verdim. Herhalde kimliğimi isteyen sivil bir tane kadın orada personel vardı. Onun hani sürekli beni izlediğinden psikolog olduğunu düşünüyorum açıkçası. Kimliğimi verdim. Daha sonra oturabilirsin dediler. Oturdum. Kısaca kendimi tanıttım. Nereli olduğumu, kaç kardeşimin olduğunu, işte kısaca hobilerimden bahsettim. Daha sonra oradaki komutan komisyon başkanının hemen yanında bir tane albay oturuyordu. Albay, oradaki komutan bana işte en son hangi kitap okuduğumu sordu. İşte onun üzerinden biraz konuştuk. Daha sonra yine işte orada bulunan kase var. Kasenin içerisinde tombala rakamları var dostlar. Oradan bir rakam çekmemi söyledi. Bir rakam çektim. İşte milli cemiyetlerin hangileri olduğunu sordular. Daha sonra onları saydım.
Ve burada bizim için önemli olan diğer mesela adayların da ben diğer önceki sözlü mülakat videosunda da söyledim. Konu hakkındaki bilgi düzeyi dostlar. Yani burada diğer adaylara da mesela yine bu şekilde sorular sorulmuş. Aynı zamanda bakın mesela jandarma ile ilgili de sorular sorulmuş. Mesela ben oradaki konuştuğum zaman adaylarla mesela jandarmanın görevlerinin, jandarmanın nereye bağlı olduğunu gibi sorular bize burada sözlü mülakattaki o meslek hakkında, konu hakkındaki bilgi düzeyi ve aynı zamanda bakın genelde bu mülakatlarda söylenen mesela atasözleri dostlar. Atasözleri de bakın kendisinden istenilen kavrama. Mesela size bir atasözü soruyor. Mesela Salih sana hangi atasözünü sormuşlardı?
Bana yer demir gök bakır ne demektir?
Evet.
Bu bir kitap ismi hani. Daha sonra yarından tez yok ne demektir şeklinde iki tane geldi.
Teşekkür ederim Salih.
Hani
Evet.
Bir tanesini sorunca hani şey dedim, hani baktım hani bilemiyorum yer demir gök bakır ne demek çünkü daha önce duymadım. Dedim işte efendim soruyu değiştirebilir misiniz dedim. Orada da yarından tez yok ne demektir diye sordu hani. O şekilde size cevap verebilirim.
Evet. Mesela bugün konuştuğum bir adaya güneş balçıkla sıvanmaz. Yine aynı zamanda işte horozu çok olan köyün sabahı geç olur. Acı patlıcanı kırağı çalmaz. Böyle çeşitli, hatta daha da değişik böyle hiç duymadığımız atasözlerinden sorulmuş. Burada sizin onun bir hani kavramanızı, o atasözünde kavramanızı ve ifade etmenizi, açıklamanızı istiyorlar. Ve